Sessiz olmanızı umuyorum. Geçen gün bir haber oldu. Dinlediniz mi? İzmir Ödemiş'te.
Hayır. Ne haberi ben merak ediyorum.
Çok programlı lise, Kaymakçı Çok Programlı Lisesi Müdürü Ayhan Kökmen
Öldürülmüş mü?
iki öğrencisi tarafından tüfekle vurularak öldürüldü. Olayla ilgili bir müfettiş görevlendiriliyor Milli Eğitim tarafından. Ve Milli Eğitim müfettişinin adı da Doğan Ceylan. Maarif müfettişi, yani Milli Eğitim müfettişi. Evet, Doğan Ceylan. Doğan Ceylan bir yazı kaleme almış çocuklar. Bu yazı sizden ziyade anne ve babalarınızı ilgilendiriyor. Anneleriniz, babalarınız her zaman size şunları diyor değil mi? Bizim zamanımızda işte biz şuradan şuraya yürüyerek gidiyorduk. Bizim zamanımızda bu kadar kitap yoktu. Bizim zamanımızda defterlerimiz, kitaplarımız çok fazla değildi. Tek bir defter vardı, tek bir kalem vardı. Bütün sene o kalemle kullanıyorduk, kalem defterleri kullanıyorduk falan. Bunlar size çok ütopik geliyor tabii. Uzak geliyor. Ama şu anda hani yürüyeceğiniz yol belki 3 kilometre olsa hemen babanız geliyor bırakıyor. Yağmur yağdığında ıslanmayın diye anneniz 10 tane bere geçiriyor kafanıza veya şemsiye alıyor. Eski zamanlarda hani defteri kitabı geç, insanların şemsiyesi falan hak getire. Araba falan yok. Yazının başlığı duygusuz nesil tehlikesi. Duygusuz nesil, duygusuz. Neymiş bakalım, dinleyelim. Hayatın gerçeklerinden habersiz, duygusuz ve bencil bir nesil yetişiyor. Şehitler için gözyaşı döken kendi ana babalarını anlamıyorlar. Anlamıyorsunuz. Başkalarının çocukları için ağlamaya anlam veremiyorsunuz. Yanı başımızdaki savaşlar, acı çeken çocuklar, ölen on binlerce insan onları hiç ilgilendirmiyor. Yani size. Tüm acı gerçekleri çizgi film tadında izliyor ve yürekleri hiç acımıyor. Hayatlarının odağındaki tek şey eğlenmek. Ve sizin eğlenemediğiniz, yani eğlenemedikleri tüm zamanları kendilerine bir işkence olarak görüyorlar. Kendileri için yapılan fedakarlıkların hiç farkında değiller. Sizin için yapılan fedakarlıkları çoğu zaman görmüyorsunuz. Görmek istemiyorsunuz. Çok da umrunuzda olmuyor. Anneniz yemek pişirecek. Babanız para getirecek. Eğer bunları yerine getirmezlerse ben mi istedim doğurmanızı diyebiliyorsunuz utanmadan. Eminim bunu kurmuşsunuzdur bu cümleyi. Ben mi doğurdum? Sen doğurdun, bakacaksın. Herkesi kendine hizmet etmek için yaratılmış görüyorlar. İnsanlara verdikleri değer onların isteklerini yerine getirebildikleri ve ne kadar eğlendikleriyle orantılı. Eğer bir hoca sizi eğlendiriyorsa o iyi hoca. İyi eğitim vermesi umrunuzda değil. Bir hoca size kızıyorsa, çok iyi ders anlatsa bile, size çok şey verse bile kötü hoca diyorsun. Annenizi babanızı bile aralarında birini daha fazla seviyorum, birini daha az seviyorum diyebiliyorsunuz. Utanmıyorsunuz da. Hani anneniz babanız karşısında biri sizi doğurmuş, biri sizi yetiştirmiş, uğraşmış, sizin için emek eden bir insan. İkisi de hemen hemen aynı sizin için. Belki anneniz tamam daha fazla acı çekmiştir sizin için ama babanız da sizin bütün sorumluluğunuzu alıyor.
Size bakan, yetiştiren, evine bakan babanız. Ama utanmadan fazla para veriyor diye babaya ya da daha fazla zaman geçiriyorsunuz, sizi daha fazla eğlendiriyor, size daha fazla izin veriyor diye anneyi seviyorum diyebiliyorsunuz. Düşünmüyorsunuz annem kırılıyor mu, babam kırılıyor mu bu söze diye. Hayatlarındaki eğlenmeden başka bir amaç olmadığı için artık eğlence kaynağına dönmüş telefon ve tabletlerini ellerinden aldığınızda dünyanın sonu gelmiş gibi davranıyorlar. Kim? Siz. Geçmiş onları pek de ilgilendirmiyor. Atalarımıza karşı vefasızlar. Atalarımızı anma günleri düzenliyoruz. 10 Kasım yapıyoruz. Çanakkale Şehitleri Günü diyoruz. İstiklal Marşı'nın kabulü diyoruz. Okulun önünde bir sürü tören düzenleniyor. Ancak törende lakayt bir şekilde utanmadan sakız çiğneyebiliyorsunuz. Sessiz olmanız ve saygı duymanız gerekirken konuşmamanız ve sessiz durmanız konusunda öğretmenleriniz bir sürü uyarıda bulunuyor size. Ne yazık ki. Ve o atalarımız gelse bir gün bizi izlese, ki eminim izliyorlardır şehitlerimiz, bundan hiç de memnun olmayacaklar. 2-2-4. Dedelerinin canları, kanları pahasına vermediği vatan toprağını en iyi fiyata verene satacak kadar maneviyattan yoksunlar. Yoksunsunuz. Halil, Türkiye'ni kaça satarsın oğlum senin olsa? Neden?
Niye satayım hocam?
Ama oğlum en sonunda hiçbir şey yaramaz bir toprak parçası burası.
Hocam.
Niye satmıyorsun?
Bizim için kan dökmüşler hocam.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Buradaki hiçbir öğrenci, belki bu okuldaki hiçbir öğrenci veya Türkiye'deki hiçbir insan bu toprağı satmaz. Ancak senden sonra gelen nesil 3 kuruşa satacak. Çünkü siz kendinizi geliştiremediğiniz için, kendinizi yetiştiremediğiniz için çocuklarınızı da yetiştiremeyeceksiniz. Bu vatanın bizim memleketimiz olduğunu öğretemeyeceksiniz. İşte en azından bu sebepten, yani çocuklarınızı yetiştirmek için bile kendinizi yetiştirmek zorundasınız. Yoksa gelecek nesil 3 kuruşa satacak sizin bu satmam, vermem dediğiniz toprakları. Zamanında bizden almaya çalıştılar. Topla, tüfekle geldiler. Ölümüne geldiler. Öyle böyle gelmediler. Tüm dünyaya, tüm kıta üstümüze geldi. Alamadı. Dedi ki alamayacağız. Nasıl alalım? Biz bu nesli bozalım. Alalım Kur'an ellerinden. Aldılar Kur'an elimizden. Aldılar. Bize yani Atatürk'ün gösterdiği yol bilim, fen. Batı'daki bilim ve feni örnek alalım dedik. Biz Batı'da ne kadar gereksiz varsa her şeyi aldık geldik. Gene işimize geldiği gibi davrandık. Toprağı en iyi fiyatı verene satacak kadar maneviyattan yoksunlar. Belki siz değilsiniz ama sizden sonra gelecek nesil böyle olacak. Vatan onlar için son model bir cep telefonundan daha değersiz. Milletimizin geleceği açısından endişeleniyorum. 20 yıl sonra bu nesil nasıl anne baba olacak? Yani sizi kastediyor. Nasıl anne baba olacaksınız? Geç. Kendine hayrı olmayan bu nesil nasıl çocuk yetiştirecek? Belki siz bu okulun en başarılı sınıfısınız. Ama netlerimize baktığınızda Çok da başarılı olmadığınız aşikar. Şimdi eğri oturalım, doğru konuşalım. Sizden önceki sınıfların, sizin abilerinizin, ablalarının bu okuldan nasıl başarılarla mezun olduğunu siz biliyorsunuz. Ben anlatmayayım. Evlerini nasıl idare edebilecek? Ülkeyi nasıl yönetecek? Ülkeyi de yönetmek zorundasın. Siz yöneteceksiniz. Ben veya şu anki yöneticilerimiz gelip yönetemez öldükten sonra. Vatanı nasıl savunup can verecek? Belki bu anlattıklarım içinizden birkaç kişi için pek bir anlam ifade etmiyor olabilir. Düşündürmüyor bile olabilir. Hani ne diyor bu hacala diyor olabilirsiniz. Ama gerçekler bunlar. Bunun maarif müfettişi yazmış. Yani Milli Eğitim müfettişi bunu yazan. Bütün bunlar neden oluyor izah edeyim. Bak hani neden böyle olduk? Neden bu duruma düştük? Onu izah edecek. Altın kafeslerde çocuklar yetiştiriyoruz artık. Doğru. Uçmayı bilmeyen kuşlar gibi. Çocuklar hayattan bêhaber. Açlık nedir bilmiyorlar. Yedikleri önlerinde, yemedikleri arkalarında. Acıkmalarına dahi fırsat vermiyoruz. Yersin yersin. Hadi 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 acıkmışsındır acıkmışsındır. Öyle ki yemek yemeyi bile ızdırap olarak görüyorlar. Aa, uçak geliyor. Çocuk bir acıksın. Açlık nedir bilmedikleri gibi yemek yemeyi bile işkence olarak görüyorlar. Susuzluk nedir hiç bilmiyorlar. Hiç susuz kalmamışlar. Var mı susuz kalan? Böyle bir gün falan hiç su içmeyen var mı aranızda?
Ramazan'da var. Ben çok az istiyorum hocam.
3 mü?
Oruç.
Bir gün oruç tutmuyorsun. 18 saat. Bir gün sayılmaz. O ibadet zaten. Allah yardım ediyor onda, emin olun. Oruçta nasıl oluyorsunuz? Yani oruç olmasa susuz kalmayacaksınız. Peki. 3 adımlık yolda bile susarlar diye yanımıza içecek taşıyoruz. Taşıyorum. Açık söyleyeyim. Çocuk daha susadım demeden ağzına dayıyoruz suyu. Çocuklar hiç üşümüyorlar. Soğuk havalarda evden çıkarmıyoruz. Okula giderken 40 kat sarmalayıp çıkarıyoruz dışarı. Şimdi düşündüğünüz zaman önceleyin anneleriniz babalarınız anlatıyordur. Bizim zamanımızda bir kat elbisemiz olurdu. Hep onunla giderdik. Hafta sonu yıkanırdı, o elbiseyi tekrar giyerdik. Yok çünkü. Evden arabaya kadar bile 3 metrelik mesafede şemsiyeyi başına tutuyoruz. Niye? Saçına bir tek yağmur damlası düşmesin diye. O yüzden çocuk ıslanmak nedir bilmiyor. Islanmak nedir bilmediği için sokakta kalmanın, sokakta ıslanınca ne olacağının da kıymetini bilmiyor. Çocuklar dışarıda kalmıyor. Çocuklar dışarıda kalmadığı için evsizlerin halini nasıl anlayacak? Arkadaşlar günümüzde Türkiye'de evsiz, yani İngilizlerin tabiriyle homeless Çok fazla yok. Ama Avrupa'da, Amerika'da dünya kadar evsiz var. Dünya kadar. Hani medeniyette ya biz komşumuzun çocuğunu bile dışarıda kalmasın diye kendi evimize bakan insanlarız. Anasız babasız kaldı diye yeğenlerimize evimize bakan insanlarız. Bu huzur evleri niye türedi? Ne zamandır beri annemize babamıza bakmıyoruz? Geçen gün demiştim ya hatırlarsanız. Keşke Türkoğlu'nda da bir huzur evi olsa da ziyarete gitsek. Halime demişti niye ki Türkoğlu'nda huzur evinin olması güzel bir şey değil ki dedi. Doğru dedi. Ben diğer sınıflardan böyle bir yorum almadım. Keşke olsa hocam dediler hep de. Keşke olsa. Güzel bir şey mi huzur evinin olması? Tabii ki. Bazen evet anne çocukları ölmüştür, bakacak kimsesi yoktur. Parası da vardır, huzur evine gider kalabilir. Ancak bir tane olur. İlde bir tane olur. Belki bölgede bir tane olur. Ama şöyle bakıyorsun, büyük şehirlerde adım başı huzur evi var. Demek ki adım başı artık ailelerimize bakmıyoruz. Her geçen gün huzur evi sayısı da arttığına göre bu demek yani. İki adımlık mesafeleri bile arabayla götürüyoruz onlar yorulmasın diye. Birazcık parkta koşsalar hasta olacak diye engel oluyoruz. Aman hasta olur, engel olalım. Koşmasın, terlemesin. Terleyince hemen havlu yanımızda, havluyu sırtına dayayıveriyoruz. Yokluk nedir bilmiyorlar. Daha istemeden her şeyi önlerine sunuyoruz. Bu yüzden varlığın da kıymetini bilmiyorlar. Şöyle yemekten kalktığı zaman, doğru söyleyin ama bunu. Allah'ımıza bin şükür diyen kaç kişi var? Bak doğru söyleyin. Bunu gerçekten Allah'a inanarak mı diyorsun yoksa adettendir bir ya Rabbi şükür diyeyim mi?
Gerçekten.
Yarısı. Yani bu şu demek, sınıfın yarısı umrunda değil. Geldi işte ne yapak biz de yedik. Allah verdi biz de yedik. Vermediği onlarca insan var. Afrika'da açlık artık sınırda, çocuklar ölüyor. Bir yaşındaki çocuk bağıra bağıra açlıktan ölüyor. Bir yaşındaki çocuk. Belki bir aylık çocuk. Bağıra bağıra. Ölmüş annesinin göğsüne yapışmış süt uman 3 aylık bir çocuk düşünün. Zamanında vardı. Medeniyet getirecekler diye can aldılar. Afrika'nın çoğu zaten şu anda ne yazık ki bu elmas işinden dolayı köle pozisyonunda. Halen devam ediyor. Düşünebiliyor musunuz ya? 3 aylık bir çocuğun ölmüş annesinin göğsünde süt aradığını. Ve bakacak kimsesi yok. Hani çocuğun bütün kemikleri meydanda. İnsan gerçekten üzülüyor. Ve bundan hicap duymuyoruz. 20 yıl önce bu anlattıklarım anlatılsa derste hüngür hüngür ağlayan çocuklar olurdu. Şimdi ağlayan çocuk gördük mü? Gözleri dolan çocuk gördük mü? Ah canım diyoruz. İçleniyor demek ki. Umrumuzda değil çoğu şey.
Onlar bir yanığın veya bıçak kesiğinin acısını bilmiyorlar. Elleri yanmasın, kesilmesin sakın diye onları ne bıçak tutturuyor ne ocak yaktırıyoruz. Çocuklar hissetmiyor yaşamı. Açlığı bilmediği için açlara acımıyor. Üşümek nedir bilmedikleri için sokaktaki evsizleri umursamıyor. Yokluk nedir bilmedikleri için ekmeğe gelen zam onların dikkatini pek de çekmiyor. Haber kalabalığı olarak görüyorlar ve gülüp geçiyorlar. Hatta sosyal medya üzerinden dalga malzemesi yapıyorlar. Espri malzemesi yapıyorlar. Sıcak odalarında yaşadıkları için evsizlik nedir, sürgün nedir anlamıyor. Savaşları, kurşunlanan, ölen insanları umursamıyorlar, acımıyorlar. Kıymetini bilmiyorlar ekmeğin, elbisenin, barışın, huzurun, ananın, babanın. Müdahale edilmezse gelecek iyi şeyler getirmeyecek güzel ülkemize. Bu sorunu devlet derinden hissetmeli. Bu sorunun çözümü için ciddi çalıştaylar düzenlenmeli. Öğretim programları ve ders materyalleri revize edilmeli. Onların duygu eğitimi konusunda rolleri arttırılmalı. Geç kalınmadan bu sorun mutlaka çözülmeli. Bu sorun çözülmezse ülke çözülecek.